Nurhayat'ı aldattın.
Şşt, lan sus. Gelecek şimdi. <clears throat> Sarhoştum hatırlamıyorum.
2 hafta boyunca mı sarhoştun?
Über güzel kızdı oğlum. Gerçi biraz kafası gidikti de.
Sana söylemiştim. Bu gece beni öpecek diye sana söylemiştim.
Ah, kimle konuşuyorsun?
Ayla.
Ayla kim ya? Ha Ayla. <laughs> Aa, wow. <laughs> Okey. Benim için sakıncası yok. <laughs>
Başka gezegenlerle samimiyeti var mı yoksa sadece Ayla mı?
Kardo, Kardo. Kaçta olan kaçta kalır.
Aa, oğlum sen niye manyak mıknatısı gibi bir şeysin ya?
Ya ben var ya onun manyaklığını yerim, yerim. Kız tam bir ilahi. Bir görsen.
Emir.
Ki şimdi görüyorsun. Ayşe.
Özledim, atladım geldim.
<laughs> Wow! Ama yani böyle haber vermeden, Ayla falan konuşmadan.
Aa, Nurhayat geldi.
Aa, Bora. <clears throat> Hemen sen Ayşe'yi alıp bara götür, ona kahve şey yap. Ben de oraya şey yapayım.
Nurhayat ki.
Bora'nın manitası.
<laughs> Evet. Bazı sorunlar oldu ama ben biraz yüz vermek istemiyorum. Hadi kahve.
Hadi bakalım.
Aşkım!
<laughs> Ne haber kız?
Ne yapıyorsun tatlım? Kaş nasıldı? Kız kim?
<clears throat> Bora'nın yeni.
Ah, nihayet birini buldu. <laughs> Gelsin tanışalım. Güzel de kız.
Yok be, öyle mi?
Ay maskot gibi bu be. Ev alır beslerim ben bunu.
Akşam beraber bir şeyler yapalım mı?
Ya, açmıyor,
Akşam kim kaybetmiş?
Evet.
açmıyor.
Ya dur akşamlar kararınca.
<laughs> Kız versene telefonunu bana.
Nurhayat, Nurhayat. Ya yo, böyle biraz rahat bırak insanları ya. Samimiyetinle boğuyorsun ya, yeter ya.
Sana ne be gerizekalı. Bıktım sap arkadaşlarına takılmaktan. 40 yılda bir hanım hanımcık elti bulmuşum bırakmam. Ay iki çift eltim ortamlarda takılırız işte. <laughs> Söyle numaranı Ayşem.
Oo.
Deniz!
Oha!
Çok kırıldım lan.
Ah, fark ettim Kardo. Ağlamaklı oldu.
Hep gururumu kırıyor. Bence şu an Nurhayat'ı burada bırakıp gidelim hadi.
Yani çok ayıp olur kıza. Kaç yıllık ilişki <laughs> yani bu. <clears throat> Bence sen Ayşe'yi alıp git, ben oraya bir şeyler uydurup sonra geleyim.
Hadi Ayşe.
Ha, bence siz gidin. Ben Nurhayat'ın yıldız haritasına bakayım.
Hayır hayır, ne yapıyorsun?
Ya öyle bir şey yok.
Yıldız nereden çıktı ya?
Yıldız haritası yok. Öyle nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri sen?
Şimdi akşam akşam yıldızı da.
Hayır, çünkü tartışmanızın şununla alakası olabilir. Bu hafta Merkür geriliyor.
<clears throat> Tatlım bak. Asıl bu çocuk geriliyor. Bak nasıl tef gibi gerildin. Nasıl tef gibi gerildin. Bir de böyle durumlarda sinir krizi falan geçiriyor bu efsane.
Ya,
Ağzımdan köpük falan gelir.
Hı?
gerçekten mi?
Ya ayın konuştuğuna inanıyorum. Buna mı inanmıyorsun? Yürü Allah sen. Ay, Ayşe. Hadi bakalım, hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Hadi gidelim.
<laughs>
Kız sizin diziyi yönetmekte ne var? Genel ikili tekli, ağla bağır yırtın, ajitasyon ajitasyon bitti. Abim değil, eşeği bağlasan çeker.
Nurhayat, Bünyamin'in bir önceki eseri Zerrin'in Oryantal DVD'si.
Kaç sattı biliyor musun? Sen ona bak.
Efendim hoş geldiniz. Buyurun.
Bu oğlan seninle evlenmeyecek. Yaşın geçmeden dul mul birini bulup evlen bence. Gamlı baykuş. Almayacakmış. Ha ha, sen öyle san. Aşkısı, hadi kafeye inelim.
<clears throat> Yok tatlım ya. Biz bugün böyle <laughs> full evde yılmacayız yani öyle bir.
Olur mu be? Ben Ayşe'yi davet ettim.
Niye, neden lan? Niye?
Aman tamam be, siz gelmeyin. Biz iner kız kıza muhabbet ederiz.
Ya olur mu öyle canım?
Ya. <laughs>
<laughs> Bora, bak manitan geliyormuş. Hadi git giyin. Hadi git giyin çabuk. <laughs>
Ayşe'ciğim, Bora'yla nasıl tanıştınız?
Bora'yla Emir tanıştırdı.
Vallahi mı? Aferin aşkım.
Ya, <laughs> evet. Yalnız böylece süper kaynaşıldı. Yani grupça uyumumuz uzay. <laughs> Değil mi Bora? <laughs> Bora, keşke Bora da gelseydi değil mi? Neden hiç konuşmuyorsun Bora?
Ne konuşayım Kardo? Durup duruyoruz işte.
Evet, duruyorsun gerçekten. Yani takoz gibi duruyorsun öyle bir şey konuş, bir şey anlatsana çabuk.
Aa, Ayşe müzikçi. Şarkı söylesin.
Kız yemin et.
Aa, evet. Evet hemen saniye, full saniye. Tabii tabii tabii.
Böyle provasız falan.
Aa, ne prova?
Ya.
Müzisyenlikten prova bekler.
Hadi.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.